Şşş, paytar Dursun. Gel gel la.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Paytar Dursun. Ya anlamadığım bir şey var. Ya bu kadar seni okudun, uğraşıyorsun hayvanlarla.
<laughs> Sihir doktoru.
Dalga geçmeyin ula. Allah Allah.
Ya bak, ben şimdi ha bu Yunus'tan anlaşamıyorum. Ya sen hayvanla nasıl anlaşıyorsun ya? Hele şey var ya, antenli karınca var ya, antenleri var. Onunla nasıl anlaşıyorsun?
Ben antenli hayvanlarla pek anlaşamayırım. Daha uydu anteni var. Allah Allah.
Buydu.
Şimdi diyelim bu yaban ördekleri var ya, kökte böyle uçarlar. Uçarken yaralandılar. Bunu nasıl tedavi ediyorsun sen? He, söyle bakalım.
Ara hele beni telefondan, gel beni tedavi et diye.
Ya Dursun, sana şimdi ciddi bir şey soracağım.
Ya bak benden dalga geçmeyin. Adam gibi soru soracaksan sor, yoksa ciddiyim.
Yok yok. Şimdi adam etti sana telefon. Alo Dursun Bey. Baytar Dursun Bey. Benim uçuzumdan sığırım yaralandı. Gel bunlara bak diyse ha. Sen o uçuzdan sığırın dilinden anlayacak mısın? Anlıyor musun yani?
Anlarım, anlamaz olamayayım. <laughs> Deminden beri sizle nasıl anlaşıyorum?
Nasıl?
Nasıl?
Hadi eyvallah uşaklar.
Hayvan doktoru.
Gördün mü? Bize sığır dedi.
Dedi. Bize dedi.
Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki kara... Pardon kardeş, kusura kalma. Vay vay Reşo kurban, nasılsın canım, gel bir öpeyim. Muha! Muha!
Lan de git lan. Valla yeter artık ha. Nedir lan senden çektiğimiz?
Ulan ne yaparsan kırı, tavuğuna kış mı demiş?
Karın aradı beni. Dün gece evden habersiz çıkmışsın. Nereye gittiğini de söylememişsin. E karın da meraktan uyuyamamış. Ben de çıktım seni arayayım.
Benim validin. <laughs> Ulan salak, ben bu saatte burada olur muyum? Ben bu saatte olsam olsam meyhanede olurum. Git oraya bak. Orada yoksa %100 eve gitmişimdir.
Vay.
Ha Reşo, ulan bana bak. Beni bulursan gel bana da söyle. Valla dün geceden beri evde yokmuşum. Sen söyledin, kendimi merak ettim ya.
Ula Selo, ula Selo. Valla senin bir an önce ip cambazından ders alman lazım ha.
İp cabazı mı?
He?
Niye kilo?
La bu kadar günahla Sırat Köprüsü'nden başka nasıl geçeceksin?
<laughs> Ulan görmüşsen, valla pilot gibi ama uçarak geçeceğim.
Vay.
Efendim, yalanlar üzerine kurulmuş evlilik kurumu. Bakalım ne olacak benim Erzurumlu hemşerimin durumu. İzleyelim.
Deli edeceksin beni, deli edeceksin. Delileneceğim senin yüzünden. Var ya bir gün ölecek. Ya inanmıyorum sana Melehe, inanmıyorum.
Ya bir sus, bir sus.
Ne sus ya, ne sus ya, Allah Allah.
Ne bunca baysa?
Ulan nasıl bana nasıl yalan söylersen Melehe, deli edecek bu kadın beni ya Rabbim. Resmen bana yalan söyledin ya.
Ne demişim ki ben sana amca bu sen?
Allah'ım ya Rabbim, deli olacağım ya. Kandırdın beni, kandırdın.
Hiç de kandırmadım.
Nasıl kandırmadın? İlk tanıştığımız gün bana demedin mi? Babamın 5 tane apartman dairesi var ve ben de evin tek kızıyım demedim mi he?
He dedim. Ne olmuş ki?
Ben de seninle evlendim. Şimdi öğrendim ki babam 5 tane apartman yerine bir tane apartmanı ve bir kız yerine 5 bacı varmış.
Ben seni denemek için yaptım oğlum. Oh, ele de bir yetmişe meslah yüzünü öğrendim. Demek sen benle babamın apartmanları için evlendin he?
Ya bana ne senin baban apartmanlarından? Kimin umurunda apartman dairesi he?
O zaman niye bunca cırılsan?
Lan nasıl cırılmayayım, nasıl cırılmayayım lan? Madem siz 5 bacıydınız, madem ki benim 5 tane alternatifim vardı, ben de onların birisiyle tanışır başka biriyle evlendirirdim. Senin yani cazgır meleğiyle evlenmezdim ya.
Ne?
Amanin! Hem minik hem narin kardeşim. Ne örüyorsun lan?
Ne arayayım abi ya?
Lan oğlum senin bugün mahkemen yok muydu ya?
He, mahkemem vardı, hem oradan geliyorum ben zaten.
Peki avukatına neye danıştın mı? Cezanda indirim falan yapacaklar mıymış lan?
Yok be Saffet abi, ne gezer ya? Tam 8 kişiyi öldürmekten yargılanacağımızsın.
8 mi?
Evet, 8 kişi.
Lan oğlum sen bir kişiyi öldürdün. Nasıl 8 kişiyi öldürmekten yargılanırsın lan?
Lan Saffet abi, öldürdüğüm adam tam 8 tane yabancı dil biliyormuş.
Amanin bu.
Ya boşuna dememişler. Bir lisan bir insan değil.
Değil mi lan?
Efendim, geçtiğimiz aylarda ülkemizin birçok bölgesi susuzluk çekti. Allah'ın rahmeti üzerimizden, kahkahalar yüzümüzden eksik olmasın.
Vallahi dışarısı felaket ha. Rahmet öyle bir bastırdı ki. Her yerim ıslandı. Vallahi zor kurtuldum. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin ha.
Ulan Reşo, yağmur Allah'ın rahmetidir ha, kaçırmaz.
Nasıl la? Anlamamışım deli sen o dayı.
Ulan oğlum, yağmur Allah'ın rahmetidir, kaçırmaz, günahtır.
Allah Allah. Ya sen böyle sıcakta oturuyorsun sobanın başında. Ben dışarıda kalsaydım, zatürre mi olsaydım ha?
Ulan Reşo, yağmur Allah'ın rahmetidir, kaçırmaz, günahtır diyeyim lan.
Ya tamam anladım. Yağmur Allah'ın rahmetidir. E peki geçen gün yağmur yağdığında sen niye böyle deli danalar gibi koşuydun? Yağmurdan kaçıydın?
Ulan oğlum, ben Allah'ın rahmetine basmamak için hızlı hızlı koşuydum.
Vay.
Allah'ım tam üstüme denk geldi. Şimdi bu doktor yanında giydik mi? Ha? Ne olacak? Beni herkes doktor sanacak. Ve hastanenin herhangi bir yerinden çiu firar. <laughs>
Doktor bey, doktor bey, doktor bey yardım edin bana doktor bey.
Benim işim var ama gitmem lazım.
Hiçbir yere gidemezsin doktor bey. Karım hamile, doğum sancıları çekiyor. Yardım etmen lazım doktor bey.
Ya tamam tamam, sen abi bir tane aspirin ver, doğum sancısı geçer onun.
Ne aspirini doktor bey? Karım hamile diyorum, hamile. Çocuk, bebek,
Ya o zaman bebek aspirin ver ha.
Ya doktor bey sen beni delirtemiyorsun ya. Hamile diyorum karım, doğum sancıları çekiyor diyorum karım.
Ya bana mı sordun da çocuk yapmaya karar verdin? Bana ne ya, bana ne?
Ya kardeşim sen kadın doktoru değil misin?
Değilim. Ben erkek doktoruyum, erkek doktorlarına, erkeklere bakayım ben. Hadi git şimdi, git, hadi, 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 hadi. <laughs> İyi, şimdi ben buradan kaçayım. Ulan burası çok yüksek ya. Nasıl kaçacağım ben ya? Atlayamam ki buradan ben ya. Ha, en iyisi ben kapıdan kaçayım. Tabii, kapıdan. Ah.
Hayırlı akşamlar doktor bey.
Buyurun memur bey. Şey mi vardı?
Doktor bey, sana benzeyen bir abla odadan içeri girdi mi?
Yok, girmedi. Yani ama yani bana benzeyen kimse yok. Ama az önce buradan bir banka soyguncusu ha böyle ha bu tarafa doğru kaçtı.
Ne tarafa kaçtı?
Aha, ha bu tarafa.
Bir dakika. Ben adamın soyguncu olduğunu söylemedim ki. Sen nasıl anladın soyguncu olduğunu?
Yani memur bey şimdi yani benim tipimde ve bana benzeyen insanların birçoğu ya doktor oluyor ya da soyguncu.
Nasıl?
Benim gitmem gerekiyor memur bey.
Bir dakika doktor, bir dakika. Hazır hastanedeyim. Benim karımın ilaçları bitti. Ha böyle reçeteye bir ilaç acı verebilir misin bana ya?
Tabii, tabii. Tabii yazarım. Tabii. Adı nedir ilacın?
Hadi 50 max.
50 max. 50 max.
<laughs>
Buyurun geçmiş olsun.
Çabuk ellerini havaya kaldır. Çabuk. Seni banka soygunculuğundan tutuklayarım.
Yani bravo memur bey ya. Sana helal olsun vallahi da billahi da. Tebrik ederim seni yani. Yani anladım. Beni yazımdan tanıdın değil mi? Yani doktorlar çirkin yazar, ben düzgün yazdım ya. O yüzden anladın beni değil mi?
Hayır.
Nasıl anladın beni?
Nasıl tanıdım? Çünkü hiçbir doktor hastasını muayene etmeden o ilaç yazmaz.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.